Fatih Medreseleri 1986'dan beri hizmetinizde.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Vaadallahu ellezine amenu minkum ve amilu's salihati leyestahlifennehum fil ard kema istahlefellezine min qablihim ve leyumekkinenne lehum dinehum ellezî irtadâ lehum ve leyubeddilennehum min ba'di havfihim emnâ ya'budûneni lâ yüşrikûne bi şey'â ve men kefere ba'de zâlike fe ulâike humul fâsikûn ve akîmus salâte ve âtuz zekâte ve ati'ur rasûl leallekum turhamûn. Sallallahu aleyhi. Mevla Teala hakkıyla dinleyip hakkıyla tesirlenmek cümlemize nasip eylesin. Hoşlandığı, razı olduğu tüm güzellikleri bize ikram eylesin. Hoşlanmadığı, razı olmadığı hallerden, yerlerden cümlemizi muhafaza eylesin. Sevdiklerinden dünyada, ahirette bizi ayırmasın. Cuma-i Şerifimizi hayırlı ve mübarek eylesin. Mevla hepinizden razı olsun. Şimdi bugünkü ayetlerimizi okurken bu hafta içinde tabii düşüncelerimize şu vardı. Bir cemaat olarak, toplumda bir fert olarak, hep her birimiz yani, dünyadaki olaylara ne gözle bakıyoruz? Hakikaten şöyle bir incelemek lazım. Kimin yol göstermesiyle, kimin etkisiyle, kimin taraftarı olarak, kimin tabiri caizse gazına gelerek değerlendirmeler yapıyoruz. Bunları bir incelemek lazım. Yoksa bir Müslüman olaylara nasıl bakmalı? Bunu da değerlendirmek lazım. Gerçekten bakışımız Allah'ın ve Resul'ün ölçülerinde mi? Yaşantımız da öyle mi? Bakışımız ve yaşantımız. Yoksa falancının sevgisi, fişmancının yönlendirmesi, o şöyle dedi, bu böyle dedilerle beraber dünyadaki olayları değerlendirme hususunda gerçekten etki altında kalmış durumda mıyız? Ne yapmak lazım? Bir kontrol etmek lazım. Allah'ım iyi anlamayı hepimize nasip etsin. Şimdi okumuş olduğum ayet-i kerimede Mevlam bizlere neler buyuracak? Hep beraber inceleyeceğiz. Ama tabii de tekrar ediyorum. Suriye'de bir olay olacak. Nereden bekliyorsun mededini, yardımını? Bilmem nerelerden yardım gelecek. Mısır'da olay olacak. Dünyanın her tarafında Müslümanlar adına bir olay olacak. Peki bu işin yardımı kimden gelecek? Bu işe kim dur diyecek? Bir inceler misin ya? Bir bak bakalım kimden bekliyorsun yani? Kimin ağzına bakıyorsun? Kim diyecek de sen tamam diyeceksin?
Kimin güdümünde yürüyorsun? Bir Müslüman olarak gerçekten bunlar doğru mu? Hiç inceledin mi yani? Müslüman kardeşinin kurtuluşunu kimin eline bağlamışsın? Baktın mı hiç? Yok. Sadece etki altında kalarak birilerinin gazıyla, yönlendirmesiyle, birilerine karşı olan saygımız, sevgimizden dolayı da ezilme durumunda Müslüman. Sadece bombalarla, şunlarla, bunlarla ezilme durumunda değil. Manevi olarak da ezilme durumundasın ya. Allah'ım burayı çok iyi anlamak nasip etsin. 1,5 milyar Müslüman var dedim diyorsun. Ama 1,5 milyar Müslümanın sıkıntı çektiğinde kurtuluşu nereden beklediğini hep beraber izliyoruz işte. Sebebi ayet. Şimdi Allah'ım söyleyecek. Allah'ım iyi anlamayı nasip etsin. Ama sen sebebini ben biliyorum. Cemaat olarak sen sebebini kime bağlıyorsun biliyor musun? Falanca, ya bırak falanca. Sen. Sen, sebebi sensin ya. Nasıl sebebi benim hocam? Şimdi ayet Allah buyuruyor ya. Sebebi herkes. Her fert, her Müslüman. Yoksa kalkıp da sebebini bir yere bağlıyorsan anla ki sen de birilerinin etkisindesin. Birilerinin gazındasın. Birilerinin vermiş olduğu ifadelerin çerçevesinde yürümektesin. Yoksa Allah'ımızın ifadesi. Allah'ım burayı çok iyi anlamak nasip etsin. Nedir hocam bu ifade? Şimdi Mevlamız buyuruyor. Daha önce Osmanlı zamanında Fransa'da bir oyun çıkmış. Ve Osmanlı Sultanı haber göndermiş. Duydum ki sizin orada bir oyun çıkmış. Olur ki bizim bu tarafa yansır, bizim neslimiz bozulur veya yanlış bir şey öğrenmiş olur. Derhal onu kaldırasınız. 100 yıl yasaklamışlar. Niye? Etkiden hocam işte o zaman çok kuvvetliymiş bilmem. Ya bırak bu işi işte. Netice itibariyle ayeti iyi dinlersen bu iş anlaşılacak inşallah. Ama yoksa öbür türlü seni almışlar bir yere götürmüşler. Öbür Müslümanı bir yere götürmüşler. Herkes kafasına göre bir yol çizmiş. Sorma işi, sorma işi falanca gazeteciye, fişmanca bilmem neye sorulmaya başlanmış. Hocalara, alimlere sorma durumu zaten terk edilmiş. Ondan sonra istişareler, ifadeler ulemadan çıkmış, bilmem kendisini belli yerlerde kendisi zannedenlerin eline geçmiş. Haydi bakalım, sıkıntı üzerine sıkıntı.
Allah'ım çok iyi anlamak nasip etsin. Anlayacağız inşallah ama biraz kafamızı vura vura anlıyoruz biz Hikmet-i Hüda. Allah'ım inşallah ifadelerde başarılı olmayı bize nasip etsin ifadeler. Yoksa öyle kafamızı duvara vura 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 anlamak o da işin tadı değil ya. Nedir hocam mesele? Şimdi Mevlamız diyor. Vaadallahu ellezîne âmenû minküm. Allah diyor iman edenlere söz veriyor, vaat ediyor. Allah söz veriyor. İnnallâhe lâ yuhliful mi'ad. Allah sözünden asla caymaz, hulfetmez, sözünü bırakmaz. Sorsan, her mümine sorsan bu ifadeyi kullanır. Hiç kimse demez ki yok, Allah bir şeye söz veriyorsa bunu ters yapar, haşa, kimse demez. Zaten iman çerçevesinde bu yakışmaz. Mevla bir şeye söz veriyorsa o olur. İki şey yapın diyor Hazreti Allah. Size üç şeyi söz veriyorum. Birincisi iman. Hocam elhamdülillah iman sahibiyiz elhamdülillah. Elhamdülillah değil. Şükürler olsun. Allah'ım ayırmasın inşallah. Son nefesimize kadar, son nefesimizde devamlı inşallah imanla yaşayıp imanla inşallah huzura çıkmayı nasip etsin. Ama nasıl bir iman ki, nasıl bir iman ki bu imanın seni haramlardan alıkoymuyor. Nasıl bir iman ki bu imanın seni ibadetlere teşvik etmiyor. Nasıl bir iman ki bu imanın seni gafletten uyandırmıyor. İslami bakışı sana elde ettirmiyor. Korkak mantığında, zihniyetinde, gaflet mantığında bir iman. Allah'ım bundan da kurtarmayı bize nasip etsin. Çünkü Mevlamız buyuruyor ki Ya eyyühellezîne âmenû hel edullukum alâ ticaretin tuncikum min azâbin elîm. Dünya ve ahiret kurtuluş için size bir ticaret öğreteyim mi diyor Mevla Teala. Ey iman edenler. Kime buyuruyor? İman edenlere buyuruyor ya. İfadeye dikkat edin. Ya eyyühellezîne âmenû. Ey iman edenler. Dünya ve ahiret sıkıntılarından kurtuluş ermeniz için size bir ticaret öğreteyim mi? Ne deriz biz? Öğret deriz ya Rabbi. O zaman birinci ifade. Tü'minûne billah. Allah'a iman edin. Bu ne demek? Yani Rabbinizi tanıyın, Rabbinizi tanıyın. Rabbini tanımadan imanın lezzeti yok. Gafletten kurtuluş yok. Rabbinin gücünü bilmeden, Rabbini takdir etmeden, Rabbini anlamadan bu iş olmaz.
Allah'ım hakkıyla anlamayı hepimize nasip etsin. Anlayacağız inşallah. Ama bu bizim derdimiz olması lazım. Derdimiz olması lazım. Rabbimizi tanıma derdimiz. Hakikaten Rabbimizi ne kadar tanıyoruz? Hakikaten Rabbimize ne kadar kıymet veriyoruz? Ne kadar takdir ediyoruz? Rabbimizin emirleri, ifadeleri bizim gerçekten hayatımızda ne kadar geçerli? Bir bak bakalım ya. Etkilendiğimiz Rabbimiz mi? Yoksa belli şeyler mi? Bir incele be Allah rızası için. Falanca şöyle dedi. Kim o falanca? Ya bırak şimdi falanca. Kim bu falanca? En netice bir kul ya. Onun dediğinden etkilenen sen, Rabbinin ifadelerinden etkilenmiyorsun ya. Allah'ım çok iyi anlamayı hepimize nasip etsin. Anlayacağız inşallah. Birinci ifadeyi diyor Hazreti Allah. Tü'minûne billah. Allah'a iman edin. İkinci ifadesi dünya ve ahiret kurtuluşundan. Kurtuluşunu istiyorsanız bir ticaret öğreteyim diyor Mevla Teala. Buyur ya Rabbi demiştik. İkinci ve Rasuli ve Rasuli. Resulüne de iman edin. Resulünü de tanıyın demektir bu. Peygamberim dersin. Ne kadar tanırsın peygamberini? Ne kadar sahip çıkarsın? Ne kadar ilgilenirsin? Hayat tarzını ne kadar bilirsin? Hakikaten ailesine karşı nasıl davranırmış, ne kadar incelemişsindir? Kardeşine karşı nasıldır? Dostlara karşı, ahbaplara karşı nasıldır? Etrafındakilere karşı nasıldır? Komşulara nasıl davranırdı? Ticaretinde nasıldı? Ne kadar ilgilenirsin, ne kadar bakarsın? Allah'ım iyi anlamayı nasip etsin. Birkaç hafta rahatladınız ya, öyle olmaz. Geldim işte netice itibariyle. Hoş geldin zaten yapıyorum bak gördüğünüz gibi. Allah'ım iyi anlamayı hepimize ikram etsin. Şimdi kalkıp da şu zamanda da bir Müslümanın kalkıp hoca ya biraz işte sırtımızı sıvazla. O harika Müslümansınız siz de, o sizden var ya yürünür be. Bu gidişatla var ya cennetin en âlâ, en yüksek dereceye ulaşırsınız Mevla. Bunlar gaz olur ya. Bunlar gaz olur ya. Yoksa şu ortama baktığında, dünyadaki ortama baktığında, incelediğinde hakikaten bir Müslüman olarak içimizin sızladığını hep beraber yaşıyoruz işte. Bu kadar olayları gördüğümüz halde kalkıp da biri gelsin hala arkamızı sıvazlasın olmaz ya. Doğruyu söylesin, o doğruyu da hayata geçirelim. Allah'ın başarmayı nasip etsin. Yoksa olmaz.
Birinci ifadeyi söyleyeyim, Allah'a iman. İki ifade, Resulüne iman diyor. Ve tücahidûne fî sebîlillâh bi emvâlikum ve enfusikum. Üçüncü ifade. Dünya ve ahiret kurtuluşunun diyor reçetesi iman edenlere söyleniyor. Allah yolunda canınızla, malınızla mücadele vermek. Hakikaten bugün şartlarda dünya Müslümanları için, gençliğin için, kendin için, hakikaten dinin için hangi mücadeleyi veriyorsun ya? Çok merak ediyorum. Kendi nefsani duygularından dolayı, kendi zevklerinden dolayı, kendi bir takım menfaatlerinden dolayı vermiş olduğun mücadeleyi bir kısmını din için veriyor musun ya? Yoksa dini unutmuş bir durumda mısın ya? Allah'ım hakkıyla anlamayı hepimize ikram etsin. Birinci şart diyor Mevla Teala. Eğer diyor siz iki şey yaparsanız size üç şeyi söz veriyorum. Kaç şey? Üç şey. Birincisi iman. Elhamdülillah. Bunu aldık inşallah. Tabii ne kadar aldık bilemiyorum ama bu kadarını aldık yani. İfade olarak aldık. Ama yoksa Rabbimizi tanıma konusunda, Peygamberi tanıma konusunda, mücadele konusunda bir ufak kendimizi elekten geçirmemiz lazım. İkinci ifade ve amilus salihat. Salih ameller işlersiniz diyor Mevla Teala. Salih ameller yani Mevla Teala'yı memnun edici ameller işleyeceksiniz. Namazlara dikkat. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin son anında bile iki şeye dikkat hususunda Efendimiz işaret buyuruyor. Bir, kadınlara dikkat. İki, namazlara dikkat. Şimdi sor bakalım kendine Allah rızası için ya. Ya bir kendine Allah rızası sor ya. Şu ifade son anında Efendimiz dünyadan ahirete geçecek. Ayşe annemizin dizinde malumunuz son ifadelerini söylüyorum size. İki şeye dikkat buyuruyor, iki şeye. Bir, namaza dikkat. İki, kadınlara dikkat. Şimdi kendini bir içine bakalım. Hakikaten namaz konusundaki ciddiyetin nasıl? Hoca işte namazları kılıyorum. Ya bırak şimdi ya. Birinin gazıyla, hocanın şuyla, buyla filanla korkuyla namaza başladın, Allah kabul etsin. Ama aynı şuuru kendi evladı için düşünüyor musun? Kendi evladın namaz kılmadığında kalbin sızlıyor mu senin? Kardeşlerin namaz kılmadığında, komşuların namaza gelmediğinde, etrafındaki insanlar namaza uzaklaştığında gerçekten sende sızlama var mı? Yoksa alışkanlık haline gelmiş, hocam bunlar kılmıyor ya filan geç karşı.
Namaz şuuru, namaz ciddiyeti kendinde hissediyor musun? Gerçekten dikkat diyecek kadar kendinde o hali görüyor musun? Yoksa uydurmuşum bir ifade. Hoca geliyor işte namazı Allah kabul etsin işte. Geliyor, gerçekten geliyor. Allah'ım devamını nasip etsin. Neyse biraz yumuşatayım isterseniz. Veya haftaya mı gelmeyeyim, ne yapayım? Allah'ım hepimize başarılar nasip etsin. Mevlamız buyuruyor. İkinci maddeyi söylüyorum. Hadi namazı zaten sınıfta kaldı. Kesin hiç kimse kusura bakmasın. Çünkü incelediğinde bakıyorsun, kendi evladın hatta kendin namazı kaçırdığında üzülmüyorsun be kardeşim. Üzülmüyorsun. Hatta bir menfaatini kaçırdığında öyle bir üzülüyorsun, ufacık bir menfaat ya kaçırdığında o kadar üzülüyorsun ki. Ama bakıyorum ki namaz hususunda aynı şeyi düşünmüyorsun. Bu hususta zaten sınıfta kaldık. İnşallah kalmayız. İkinci konuya gelelim. Hanımlara dikkat. Gözler nerelerde? Hanımların durumu nasıl? Kendi ailene karşı davranışı nasıl? Etrafındaki kızların durumu nasıl? Kızları gerçekten muhafaza, zina durumu ortamdaki durum nasıl? Ya ne anlatıyorsun sen bana ya? Bir zina kainatın yıkılmasına sebeptir buyuruyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Ne kadar dikkat ediliyor? Ne kadar dikkat ediyoruz bir Müslüman olarak? Mevla hepimizi muhafaza etsin. Uydurmuşum bir ifade. Hoca ya şimdi daha çocuk. Ondan sonra hoca şimdi genç. <laughs> Vay daha ne kaldı ki? Çocukluğunda yetiştirmedin. Gençliğinde muhafaza etmedin. Daha ne kaldı ki? Ondan sonra zaten senin kontrolünden çıktı. Sen ne karışıyorsun ondan sonra? Ondan sonra da bir bakıyorsun ki hiçbir kız ne anneyi ne babayı ne etrafındaki dinlemiyor, dinlemiyor, kulak vermiyor ve perişan bir durum var. Düzelecek inşallah. İnşallah desenize korkuyoruz inşallah. Bak daha buna bile inanmıyorsun. Düzeleceğine bile inanmıyorsun ya sen. Düzelir inşallah ya. Ama ayağa kalkmış. Kalkmış olan bu hayata durumumuz ne? Kendini muhafaza et, aileni muhafaza et, hiç olmaz etrafındaki komşularını muhafaza et. Onlarla alakalı bir çalışma hisset kendinde. Yapmam lazım de, yapmam lazım de. Mevlam benden bunu istiyor de.
Çünkü Mevlamız buyuruyor. Yoksa yeryüzünde Müslüman kana katılacak, sen ancak eyvah diyeceksin, belki onu da belli edemeyeceksin. Belki kendi zevklerinin peşinde koşturacaksın. Dinden ben zaten söz konusu değil. Kimse seni dinlemeyecek. Birilerinin ağzına bakacaksın. Niye? Çünkü bu durumdasın. Ama laf dinlersen bak Hazreti Allah ne buyuruyor ya? Allah'ımız buyuruyor. Nerede? Nur suresi. Allah rızası için bir bakın ya. Allah'ımız buyuruyor ya. Laf dinleyin diyor. Söz veriyorum diye size diyor Mevla Teala. İmanınız iman olsun. Salih amelleriniz güzel olsun. Gerçekten harama helale dikkat edin. Namazlarınıza dikkat edin. Haramlara dikkat edin. لَيَسْتَخْلِفَنَّهُمْ فِي الْأَرْضِ. Yeryüzünde sizi söz sahibi yapacağım diyor Hazreti Allah. Sizin sözünüz geçerli olacak. Allah'ımızın ifadesi. Kur'an-ı Azimüşşan'da yazıyor bu. Nur suresi 55. ayet. Bak İncil'e Allah rızası için ya. Bakmıyor Kur'an-ı Kerim'e. Ölçüyü Kur'an'dan almıyorsun. Ölçüyü alimlerden almıyorsun. Ölçüyü peygamber yolundan almıyorsun. Ondan sonra ne oldu? Ya bunlar var ya yine öyle olmadı da böyle olmadı. Şöyle. Ya ki tabii ki sen nereden bakıyorsun? Kime bakıyorsun kardeşim sen ya? Sen birilerinin gazıyla yürüyorsun be kardeşim. Sen birilerinin yönlendirmesini yürüyorsun. Kur'an, sünnetten alacaksın ölçüyü ki ancak doğruyu bulasın. Ya ben biliyorum siz şimdi bunu başka yere alıyorsunuz ama başka yere kendine alıyor, kendine, herkesi kendisini bağlıyor. Allah'ın başarmayı nasip etsin. Anlaştık değil mi inşallah? Kime alıyoruz kendini, kime? Yoksa eğer birilerine mesaj veriyor diye düşünürseniz zaten ayeti hemen kapatayım. Hemen kapatayım, açık söylüyorum ya. Herkes kendini alacak. Ben iman ve salih amel konusunda ne durumdayım? Hakikaten Allah'ıma iman hususunda, peygambere iman hususunda hakikaten ister imanı yakaladım mı? İki, salih ameller, salih ameller. Namazlara, ibadetlere dikkatim nasıl? Haramlardan kaçmam nasıl? Eğer bunlara dikkat edersek, Hazreti Allah buyuruyor, çokluk aranmıyor, şu kadar olun bu kadar olun aranmıyor. لَيَسْتَخْلِفَنَّهُمْ فِي الْأَرْضِ Hazreti Allah, sizi yeryüzünde halife yapacağım, söz sahibi yapacağım. Sizin sözünüz geçerli olacak. Hocam ölçüsü var mı? Örneği var mı? Var. Kemestahlefellezîne mîn kablihim. Sizden öncekileri yaptığım gibi. Nemrut vardı, doğru mu Nemrut? Doğru. Firavun vardı, doğru mu? Bak İbrahim Aleyhisselam tek başınaydı ya. Kaç kişiydi? Tekti ya. Ama Rabbiyleydi.
Burası önemli. Musa Aleyhisselam Firavun'a karşı tekti. Kendi kavmi bile, kendi kavmi Musa Aleyhisselam kavmi bile ya Musa ne iş getirdin başımıza dediler ya. Ama ne dedi Musa Aleyhisselam? İnne ma'ye Rabbi, Allah'ım bana bir kolaylık verecek dedi. Ve verdi mi Mevla? Verdi. Ya imkansız bir şey. Doğru mu? Bir tarafında derya deniz, bir tarafında Firavun ordusu. Deniz diye Firavun ordusu arasında kalmış. Normal bir şey mi bu? Bir defa sıkıntılı. Doğru mu? Mevla diyor ki elindeki asayı فَاَوْحَيْنَا اِلَى مُوسَى اَنْ اِضْرِبْ بِعَصَاكَ الْبَحْرِ. Elindeki asayı denize vur diyor. Sen olsan ben diyeceğimi biliyorum ben. Ya hoca ya işte Allah benimle dalga mı geçiyor ya? Sen öyle dersin. Demeyiz inşallah. Ama sen öyle dersin ya. Çünkü sen Allah Allah bu işin olacağına bir türlü kafan basmıyor seni. Sen hala falanca dedi ki ya ne yapacağım falancayı ya? Ya ama hoca, ya bırak bu işleri ya. Hocama sebep, ya sebep Allah kardeşim ya. Allah'ı dinleyeceksin. En büyük sebep Allah ya. Allah'ı dinlemekten daha büyük sebep mi vardır ya? Ama yok. Senin mantığına yerleştirmişler, ben biliyorum. Sen diyor ki tamam da hoca ne tamamı? Tamamsa yapacağız. Yapmazsan başına işte al. Dünyayı görüyorsun. Türkiye'nin halini görüyorsun. Hadi geçmiş olsun. Ama seni ben biliyorum. Kendi menfaati yürüsün. Rahatı tıkırında ah nasıl iyi mi? Tamam, o, yürü. Ama unutma ki bir gün senin de kapını çalacaklar. Allah hepimizi muhafaza etsin. O zaman diyeceksin, aa o harbiden doğru söylemiş hoca ya. Deryaya diyor, asanı vur diyor Hazreti Allah. Vur. Vuruyor, 12 yol açılıyor. Normal mi? Normal. Beyin olarak normal değil. Ama Rabbimiz olarak normal. Çünkü peygamberler, unutmayın bu ifadeyi. Peygamberler laf dinler, icraatı Allah yapar. Bütün sorun burada zaten. İcraatı ben yapacağım diyen kim olursa olsun şirk yapmıştır, şirk yapmıştır. Sen ne icraat yapacaksın ya? Sen Allah'ı dinleyeceksin, işi Allah bitirecek. İnşallah.
İnşallah.
Olur inşallah. Mevlamız yaparsa olur. Biz de laf dinlersek niye olmasın? Evet. Mevlamız buyuruyor.
Kemestahlefellezine min kablihim diyor Hazreti Allah. Daha öncekileri yaptım diyor Mevla. Sizden öncekilere ben bunu yaptım diyor Hazreti Allah. Onları söz sahibi yaptım. Nemrut vardı o zaman zamanında yeryüzünde tek söz sahibiydi. Karşısında İbrahim Aleyhisselam vardı. İbrahim Aleyhisselam laf dinledi ve Nemrut ve ordusu helak oldu. İbrahim Aleyhisselam yeryüzünde söz sahibi oldu. Hatta Mevla Teala buyuruyor ki ve idibtela İbrahim Rabbuhu bi kelimati fetemehun. İbrahim diyor tam bir şekilde laf dinlemeyi tam yerine getirdi diyor. Ne dendiyse onu yerine getirdi. Yorum yapmadı, yorum yapmadı. Kafayı başka yerlere meylettirmedi. Rabbim ne buyuruyor? Böyle diyor, tamamdır dedi. Tak. Gâle inni câiluke linnâsi imâmâ. Hazreti Allah ya İbrahim seni insanlara önder yapacağım. Önder olacaksın. Gâle ve min zürriyeti. İbrahim Aleyhisselam tabi yine zürriyetini kendisinden sonra gelenlere bırakmamak için ne dedi? Ya Rabbi dedi, benim zürriyetimi de önder et. Zürriyetimden gelenler de önder olsunlar, yeryüzünde önder olsunlar. Gâle lâ yenâlu ahdi zâlimin olmaz ya İbrahim. Laf dinlemeyen olmaz. Laf dinlemeyen bu işe ulaşamaz. Laf dinleyecek, laf dinleyecek, Allah dinleyecek. Allah'ı dinlerse bu iş olur. Allah'ın başarmayı nasip etsin. Başaracağız. Çare yok. Ama rica ediyorum sizden de ne yapalım? Başımıza belalar, musibetler, şunlar bunlar gelmeden başaralım. Yeterince geldi. Hocam ne başımıza musibet geldi? Eğer sen yeryüzündeki şu gençliğin durumunu gördüğün halde, genç kızların, genç erkeklerin durumunu gördüğün halde başımıza musibet geldi demiyorsan sen zaten hiçbir şey bilmiyorsun ki ya. Sen ne senin derdin ne ya sen? Sen ne için yaşarsın ya? Dinin yeryüzünde ayaklar altındayken, her tarafta Müslüman kanı akıtılırken senin zerre kadar söz sahipliğin yoksa ne diyorsun sen ya? Ne yaşamak nedir senin yaşamak için? Onurun nerede senin onurun? Müslüman kimliğindeki onurun nerede senin? Ne konuşuyorsun sen ya? Ya hoca ya bırak bu işleri be. Yaşıyor işte, herkes yaşıyor. Böyle yaşamaksa herkes yaşıyor. Ama nerede senin Müslüman kimliğindeki o onurun? Allah'la beraberliğin nerede? Ya Rabbi dediğin zaman Mevla Teala'nın yardımı nerede? Nerede bunlar? Olacak inşallah.
fmhaber.com.